Arkadaşlar, evet. Şimdi de Bahçe Vlog üçümüzü çekiyoruz. Gene babamla beraberiz. Babam gene bir arkadaşlar gene merhaba desin. Baba, Bahçe Vlog üçteyiz. Merhaba de gene.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Evet.
Ben gayet iyiyim çünkü bahçedeyim ve çok huzurluyum. Şu an Kuzey'le bahçe suluyoruz.
Evet. Bugün hatta balık tutmaya da gitmiştik. Ben biraz kendim gene biraz poz alayım. Şimdi şöyle. Evet. Pozlarımı aldım. Yine babamla beraber şimdi sulayacağız.
Efendim?
Ha bakın kardeşim Eda da var.
Çık Kuzey.
Arkadaşlar merhaba de.
Çekme. Ne? Çık.
İşte.
Tamam. Ben sulayabilir miyim?
Bak.
Şu an ben suluyorum, hayır.
Evet arkadaşlar.
Ama Kuzey suladı.
Sulamadı.
Hı hı. Evet, biz, ben çok az yaptım. Bahçe vlog çekiyorum ya.
Ah baba, ben de çok az yapacağım.
Evet arkadaşlar.
İçeri git hadi.
Ama Kuzey çok az yaptıysa ben de yap.
Bak.
Siz buraya gelin hadi. Ama bak uzun başka kıyafetiniz yok. Üstünüz ıslanırsa yedek yok.
Evet arkadaşlar. Ee, ben gene ışıklı bir bölge ekleyeyim. Bakın.
Bu çoraplara girme sakın ha.
Ay, annem bak çekmemi istiyor. Bakın.
Fine. Chicken
Bakın Eda. Ay çekmiyordum. <laughs> E, hayır kamerayla bir şeye bakıyordum. E, <laughs> arkadaş
Oğlum kapat.
Arkadaşlar şimdi görüşürüz. Annem kapat diyor. Bay bay.